Gaflet nelere götürüyor? Orada Müslümanlar Gazze'de dövülüyor, ortadan kalıyor, yetim bırakılıyor, dul bırakılıyor. İşkencenin en ağır bırakıyor. Burada hanımlar da görüyor bunu markalı eşyalarla gidiyor. Markalı çanta, markalı ayakkabı, markalı elbise. Bunların kimin malı? Yahudinin malı.
Evet.
Yahudinin malı olmasa bile sen oradaki olan Müslüman kardeşine mesulsün. Cenab-ı Hak ne buyuruyor? Bünyanun mersus, üst üste olan kerpiçler gibi buyuruyor müminler. Sen orada müminlik vazifesini yapmıyorsun o zaman. Halid Bağdadi Hazretleri'nin eserinde güzel bir şey var. Orada diyor ki Halid Bağdadi Hazretleri Sırat Köprüsü diyor, mecazi olarak kıldan ince kılıçtan keskindir diyor. Fakat diyor dünya hayatı da diyor kıldan ince kılıçtan keskindir diyor. Eğer diyor dünya hayatında şeriate, kitap ve sünneti kıldan ince kılıçtan az yaşarsan diyor, sırattan kolay geçersin diyor.
Evet.
Yok diyor muhataralı bir hayatın varsa diyor, oradan da muhataralı bir durumda kalırsın diyor.